Evet hocam çok yordu sizi.
Sevgili hocam, e, muhkem kuralları yerine getirdik.
Son bir soru alalım.
Her şey tamam. Yüzde doksan, yüzde seksen ancak yapabildiğimiz kadar. Mezun olduk. Cennete mi gidiyoruz? Ya da muhkem kuralları yerine getiremedik. Acizane cehenneme mi gidiyoruz?
Yani hocam şunu soruyorlar.
Cennet, cehennem var mı hocam?
Size iyi yolculuklar diyeyim.
Cennet ve cehennem var mı diyor.
Şimdi evet iki, iki tane yol seçtiniz. Şimdi e, olay şöyle. Mesela, şimdi e, Araf, Araf suresinin yirminci ayeti. Şimdi Araf suresinin yirminci ayeti beni yıllarca uğraştıran ayetlerden biri. Ve e, bu ayette e, bir bilgi e, vardı. Ve bu bilgiyi ben e, iki bin küsur yıllarında, iki bin beş iki bin altı yıllarında tesadüfen Mevlana ile ilgi, biraz ilgileneyim diye Mesnevisine, Divan-ı Kebir'ine yöneldim. Onları incelerken e, e, Mevlana'dan önce İhvan-ı Sefa diye bir grubun başlattığı bir e, görüşle karşılaştım. Mevlana da bu görüşü tekrarlamış. Nedir o? Ben cemadattandım der. Geliştim, bitki düzeyine ulaştım. Daha da geliştim. Hayvan ruhunu, hayvan bedenini kullanmaya başladım. Sonunda insan oldum ve insandan sonra meleklik aşamasına varacağım. Daha ne uğraşıyorum diyecek, der. Yani dört aşamalı bir seyir, seyir-i süluk der buna Mevlana. Yani önce bir, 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 bir e, hücreli bir canlıydım. Onun gövdesini kullandım ruh olarak. Sonra geliştim, bitki bedenini kullandım. Hayvan bedenini kullandım. Şimdi insan bedenini kullanıyorum ve sonunda da melekliğe erişeceğim der. Şimdi bu Mevlana'nın bu bilgisinin karşılığını ben Araf suresinin yirminci ayetinde buldum. Şöyle der yirminci ayet, Araf suresinin yirminci ayeti.
e, Adem'e ve eşine cennet öncesi son sınavlara tabi tutmak üzere bir yere gönderiyorlar. Ona cennet öncesi yer diyorum ben. Yani cennete hazırlık yeri. İşte o cennete hazırlık yerindeyken yasak meyve olayını biliyorsunuz. Yasak meyveyi şeytan dediğimiz varlık Adem ve eşine dönerek siz biliyor musunuz ki Allah niye o meyveyi size yasakladı? Çünkü onu yerseniz ölümsüzlüğe ulaşacaksınız ve meleklik mertebesine yükseleceksiniz. Onu istemediği için o meyveyi size yasakladı diye Adem ve eşinin kafasını karıştırıyor şeytan. Ve onların meyveyi, yasak olan meyveyi yemelerini teşvik etmeye başlıyor. Vesveseler vermeye başlıyor. Şimdi o zaman ne oluyor? O ayetten benim çıkardığım sonuç şu: biz dünya okulundan mezun olmayı başarırsak, ki dünya okulunun dersleri sizce nedir? Dünya okulunun dersleri nefslerimizdir. İşte muhkem kurallar irademizi güçlendirip nefslerimizle mücadelede galip gelmemizi sağlamak içindir. Nefslerimizi, olumlu nefslerimizi orta düzeyde kullanmayı başarmak, olumsuz nefslerimizi ise öldürmeyi başarmak demektir dünya okulunun eğitim amacı. Eğer olumsuz nefslerimizi öldürmeyi başarırsak, olumlu nefslerimizde sırat-ı müstakim üzere, yani orta düzeyde kullanmayı başarırsak, biz o zaman nefs derslerimizden başarılı oluyoruz. İşte bunu başarmak için de irademizin güçlenmesi lazım. Kim güçlendirecek? Muhkem kurallar güçlendirecek. İşte muhkem kuralların amacı nefs derslerimizde, nefs, nefs derslerimizden başarılı olmamız için güçlü iradeye ulaşmak içindir. Amaç o. O ara ve aynı zamanda da araştırırlar. Muhkem kurallar. Şimdi olur da dünya okulundan olumsuz, ol, e, nefs derslerimizden, nefs derslerimizden başarılı olmayı başardık. Muhkem kurallara sadık kalarak, onlardan faydalanarak, böylece dünya okulundan mezun olmayı başarırsak biz meleklik görevi e, e, mertebesine ulaşmış olacağız. Nedir meleklik mele, görevi? İlahi görevli olma hakkını elde edeceğiz. Yani dünya eğitim okulu bir K P S S sınavına hazırlık okuludur. Ve meleklik aşamasına ulaşmak demek Ya eğitime devam edeceğiz, meleklik eğitimine devam edeceğiz veya görevli olacağız, ilahi görevli. Ama nerede, hangi görevde onu bizim bilmemiz mümkün değil. Buna da meleklik görevi veya daha üst eğitime, üniversite eğitimine, master'a, doktoraya devam etmeye hak kazanmışsak buna cennet diyoruz. Yani cennet bir semboldür bu kelime. Yani dünya okulundan mezun olmanın hakkıdır. Ya, ya ilahi görevli olacağız, melek olarak veya meleklik eğitiminin sonsuz aşamasını devam etmeye hak kazanacağız. Bu cennet sembolüyle. Cehennem ne peki? Cehennem de cennet de esasında dünya yaratıldığı andan itibaren var. Ve şu anda da var. Çünkü her insan biz vefat ettiğimiz anda bizim kabataslak dünya eğitiminden aldığımız olumlu ve olumsuz puanlar toplamı hesaplanmıştır. Yani çünkü biz şu anda sizler de ben de şu anda biz ya puan alıyoruz veya puan kaybediyoruz. Mobese kamerası altında yaşıyormuş gibi dünya okulunda yaşıyoruz. Ve ilahi sistem bizi özgür iradeyle, eleştirel akılla, sorgulayıcı akılla yaratmış. Ve bu özgür irade ve sorgulayıcı aklımız temelinde nefs derslerimizden biz sürekli notlar alıyoruz, puanlar alıyoruz veya puanlar kaybediyoruz. Ya pozitif puan alıyoruz veya negatif puanlar alıyoruz. İşte her anımız bizim kayıt altındadır. Şu anda sizin oturuşunuz, gelişiniz, gidişiniz hepsi kamera altında. Yaşıyoruz o şekilde. Bunun kaçağı yok. Yani tek başımıza karanlık bir odada bile biz tek başımıza değiliz. Ama ne yapıyoruz? Kendi kendimize kimse yok diyoruz. Etrafımıza bakıyoruz. Halbuki biz kayıt altındayız, farkında değiliz. Şimdi dolayısıyla eğer dünya okulundan biz nefs derslerinden başarısız olursak, olumsuz puanlarımız nedeniyle öldüğümüz anda bizim o puanlarımızdan dolayı bizi iki türlü melekler karşılıyor. Eğer olumlu puanla ölürsek, vefat edersek bize selamun aleykümle karşılıyorlar. Hoş geldiniz diyorlar melekler. Ama olumsuz puanla, negatif puanla, başarısız puanla vefat edersek sırtımızı sıvazlıyorlar. Gel bakalım hoş geldin diyor. Ama selamun aleyküm yok.
Enteresandır. İşte Atatürk de vefat ettiği sırada tam agoni dediğimiz en son nefesini vermeden önce onun doktoru Profesör Nusret Hoca Atatürk'e yanaşıyor, bir şey mi söylediniz paşam diyor. Atatürk ve aleykümselam diyor. Çünkü olumlu puanlı mezun olma başarısını gösteren ruha melekler selamun aleykümle karşılıyorlar. Ve Atatürk de ve aleykümselam diyor. O şekilde vefat ediyor Atatürk. Ve Atatürk de Anadolu için özel görevlendirilmiş yüksek ruhlu bir ilahi görevliydi. Anadolu için özellikle. Şimdi dolayısıyla mezun olduğu dediğimiz gibi meleklik görevi veya eğitime devam. Bunu da cennet sembolüyle sembolüyoruz. Başarısız oldu. O zaman berzah denilen dünya ile ruhların iletişiminin kesildiği sınır bölgesinin ötesine biz spatyum diyoruz. Ve spatyumda olumsuz puanlı olan ruhlar bir kılıfa alınıyorlar. Etraflarına teması kesiliyor ve kendilerine dünya eğitim okulundaki yaşantılarının disketi veriliyor. Kendi yaşantılarını seyrediyorlar ve puanlarını kendileri değerlendiriyor.
Ya.
Ve puanlarımızı biz kendimiz değerlendiriyoruz. Ve aldığımız puanlara ve seyrettiğimiz olumsuzluklarımıza veya olumluluklarımıza göre de cehennem dediğimiz vicdan azabı çek başlıyor, başlıyor. İşte cehennem ateşi vicdan azabı ateşidir. Yani en yakıcı ateş vicdan azabı ateşidir. Bunu Kur'an neyle sembolize ediyor cehennemi? Ateşle sembolize ediyor. Ama semboldür. Yani azap çekme, hata yap, hatasından dolayı pişmanlık duyma, keşke deme, vicdan azabı çekme ruhun cehennem azabı diye tasvir ediliyor. Öyle sembolleştiriliyor. Yoksa bizim bildiğimiz gibi böyle ateşler kaynayan, bilmem neler yapan böyle bir yer değil. Ruhun vicdan azabı duyduğu ortamdır. Ve, ve keşke ile kıvrandığı ortamdır. Ve pişmanlık duyduğu hislerinden kaynadığı, içinin yandığı ortamdır cehennem. İşte o cehennem de ben onu Negatiflerden, olumsuz puanlarından, olumsuz enerjilerinden arınma dönemi diyorum. Ve bu arınma döneminde ıslah evi bir nevi. Yani cehennem yeri ıslah evi. Ve çok çok işte cinayet işlemiş, katil olmuş veya kadınların haksızlığını uygulamış. Çünkü Tekvir suresinin sekizinci ayet enteresandır. Ebeveynler, çocuk çocuk sahibi olanların ruhları Spatyum'a gittiği zaman dünyanın öbür tarafına vefat ettikten sonra ilk sorgulanacak olanlar kızlarının haklarını yiyen ebeveynler sorgulanıyor, biliyor musunuz? Kızlarının haklarını gasp edenler. Nasıl gasp eder ebeveyn kızlarının haklarını? Okutmazsa, meslek sahibi yapmazsa, onun evlenmesini kendi keyfine göre yaptırırsa, kızın görüşü alınmadan, yani kız çocuğun hakkını gasp etmek, o çocuğu diri diri gömmek şeklinde sembolleştirilmiştir Kur'an'da. Onun için de kız çocukların hakkını gasp eden ebeveynlerin vay haline diyorum. İşte onlar maalesef Spatyum'da cehennem dediğimiz yerde ilk sorgulanacak olanlardır. İşte cehennem dediğimiz yerde orası. Ama geçicidir. Yani devamlı bir yer değildir. Cehennem hesaplar, hesaplarını veriyorsun, keşkeni kullanıyorsun, pişmanlığını kullanıyorsun, vicdan azabı ateşini yaşıyorsun. Bunları atlattıktan sonra tamam yeter gel diyorlar sana, seni o zaman bu sefer başka yere alıyorlar. Yani cehennem devamlı değildir, hak ettiğin sürelerce kalacağın yerdir.
Evet. Evet hocam.
Yani geçici bir yerdir, devamlı değildir. Onu yanlış tercüme ediyorlar. Sürelerce kalınacak yerdir diyorum ben o tercümemde, benim çevirdiğimde sürelerce kalınacak yerdir. Onun için de vicdan azabını yaşadın, keşkeni yaşadın, ateşle yandın, kül oldun, vicdan azabından rahatladın, hatanı anladın ruh olarak, o zaman seni başka yere alıyorlar bu sefer. Cennet, cehennem dediğimiz semboller bunlar.
Aynen öyle. Aynılarını bizler de anlatıyoruz sevgili hocam. Evet. Hocam son bir soru alıyoruz. İki saattir sizi yorduk. Alayım soruyu.
Merhabalar. Ee, ayrılı ikili deneyim, deneyimleyip geldiğimiz bu dünyaya
Pardon. Pardon.
Dinliyorum.
Sessiz lütfen ama. Evet.
e, ayrılı ve ikili deneyimlemeye İnsanoğlu.
Dinliyorum, buyurun. Evet, bekliyorum.
Duyuyor musunuz?
Ses geliyor mu?
Hocam ses geliyor. Evet, ses geliyor. Ben alayım soruyu. Heh.
Siz duyuyor musunuz hocam? Sesim geliyor mu şu an?
Şimdi duyuyorum.
Ayrılığı ve ikiliği deneyimlemeye geldiğimiz bu dünyada insanoğlunun yaratılış amacı e, her varlığın kendi yaratılış amacını keşfedip uyanışa geçip bilinç seviyesini yükseltip ve birliği sağlamak mıdır?
Evet, buyurun.
Bir de e, İslamiyet'e ve Kur'an'da da hani fikir, akıl ve zihin nasıl yorumlanıyor?
Şimdi e, tabii e, daha baştan itibaren ben e, vurgulamaya çalıştığım konulardan biri şu. Kur'an sadece aklını kullanana hitap eden bir kitap değildir. Sadece pardon, Kur'an sadece aklı olana hitap eden bir kitap değildir. Kur'an aklını, aklını kullanana hitap eden bir kitaptır. Aklı var ama kullanmıyorsa Kur'an ona hitap etmez.
Aklını kullanabilene. Aklını kullanabilene.
Aklını kullanana hitap eden bir kitaptır. Onun için Kur'an döne döne tezekkür et, tefekkür et, taakkul et der. Onun için Kur'an aklını kullanana hitap eden bir kitap olduğu için aklını kullanan ancak Kur'an'ı anlayarak okur. Şimdi esasında ayrı bir sohbet konusu, Kur'an'ı ancak kimler anlar ve faydalanır diye bir başlıklı bir konu var. Ve enteresandır, on beş yirmi tane madde sayar Kur'an. Şu, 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 şu özelliklerde ise o kişiler ancak Kur'an'ı anlarlar. Ana dili ne olursa olsun, Arapça da olsa ana dili, eğer Kur'an'ın saydığı özellikler yoksa o kişi o Kur'an'ı istediği dilde okusa anlayamaz. Veya çok az anlar, tam anlayamaz. Veya tam veya kendi faydalanacağı kadar anlayamaz. Eksik anlar. Yani o bakımdan taakkul, tefekkür, tezekkür ve özgür irade temelinde eleştirel akıl ister. Eleştirel akıl ister. Yani onun için Bakara suresi yüz yetmişte dedi, dedi ya, atalarınızın görüşlerini motomot taklit etmeyin. Taklit ederseniz, aklınızı kullanıp da kendi doğrunuza varmazsanız davar sürüsü gibidirsiniz der. Davar sürüsüne benzetir. Yani o bakımdan aklı kullanma önemli bir konu. Hatta Yunus suresi yüz doksan dokuzuncu ayet, aklını kullanmayana ilahi sistem pislik gönderir. Yani azap gönderir.
Ya.
Aklını kullanmayana. Onun için e, o önemli bir konu.
Şimdi ilk, ilk soruyu tam e, ses gitti geldi tam kavrayamadım. Bir tekrarlar mısınız Şebnem Hanım?
Yani şey, şey dedi, bizim dedi hayata gelme amacımız nedir dedi.
İşte, işte yani şöyle e, şu anda dünyanın yaratılması bir ilahi projedir.
Yani,
Ve bu ilahi projedeki temel amaç başarılı olacak, başarılı olmayı hak edecek ruhları seçmektir. Yani biz sizi boşuna yaratmadık der. Ve biz dünyaya bir, bir oyun olsun diye yaratmadık der. Ancak size özgür irade verdik, eleştirel akıl verdik, kullanasınız diye. Onun için biz sizi aklınızı kullanıp Kur'an'ı anlayarak okumaktan sorumlu tutuyoruz der. Ve sizi Kur'an'daki muhkem kurallardan sorgulayacağız der. E arkadaş, sen beni sorgulayacaksın bu kitaptan. Bu kitaptan sorumlu tutacaksın ve ben bunu bilmediğim şekilde sırtımda taşıyacağım. İşte öyle yaparsan, anlamadığın dilde okursan hem günahtır hem de anlamadığı dilde kitap okuyana anlamadığı kitabı taşıyan eşeğe benzetmiş. Cuma beş. Daha ne yapsın Kur'an?
değil mi hocam?
Yani o bakımdan Kur'an'ı döne döne e, anlam anlayarak okumamız çok önemli ve der ki biz sizi boşuna yaratmadık. İçinizden başarılı olanlarınızı seçmek amacıyla yarattık. Başarılı olanlarınızı seç. Yani bir benzetme, bir sembol daha yapmış. Dünya ahiretin tarlasıdır demiş. Evet, dünya ahiretin tarlasıysa o zaman da ekilenler ruhlar, bitki gibi. Ruhlar ekiliyor, içlerinden gelişenler, faydalı ürün verenler, faydalı ürün vermeyi başaranlar hasat ediliyor ve başarılı yere gönderiliyor. İşte cennette diye sembolleştirildiğimiz yere başarılı olmayan, işte o tarlada üreyen yabani otlar gibi başarısız olursak o zaman da bizi biçiyorlar. Cehenneme de gönderip orada da vicdan azabıyla baş başa bırakıyorlar. Amaç, amaç bu. Yani başarılı ruhları pozitif enerjilerini fazla yapmayı başaranlar, negatif enerjilerini temizlemeyi, arınmayı başarabilenleri seçmek amacıyla. Dünya yaşamının amacı bu. Meleklik hakkını elde etme. Meleklik hakkı da işte dediğim gibi biz dünyada K P S S sınavındayız. Dünya Eğitim Okulu'ndayız. Ve Dünya Eğitim Okulu da Yaklaşık elli bin civarında der. elli bin yılda bir okul binası değiştirilir der. Ve yeniden yenilenir der okul binası. Onun için hani şimdi dağlara gidin, tepelere gidin. Orada deniz ürünlerinin kayalarda gömülü olduğunu görürsünüz. Çünkü yaklaşık elli elli beş bin, elli altmış bin yıllar, altmış bin yılda bir dünya okulu allak bullak ediliyor ve ona da lokal jeolojik dünya kıyameti diyoruz. İşte lokal jeolojik dünya kıyameti elli elli beş binde bir gerçekleştiriliyor. Dünya okul binası değiştiriliyor, yıkılıyor. Jeolojik kıyamet yeniden yapılanıyor ve yeniden bir insan ırkının eğitimi başlıyor. Okula yeniden öğrenci alınıyor. Ama elli altmış yılda bir o eski öğrenciler de temizleniyor. Onlar toplanıyor. İçlerinden başarılı olanlar buyurun devam edin diyor. Başarılı olmayanlara gelin bakalım siz ıslah evine gidin diyor. Ve çok çok suçlu olanlar da cezaevine gönderir. O zaman cehennemi daha uzun sürüyor. Olay bu. Benim çözdüğüm.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Evet. Size iyi geceler, sağlıklı günler. Şebnem Hanım teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
Sizin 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 sayenizde ben bilgimin zekatını verdirdiniz bana, teşekkür ediyorum.
Hocam. Ellerinizden öpüyoruz hocam.
Ellerinizden öpüyoruz hocam. Ellerinizden
İyi geceler efendim.
Hocam hakkınızı helal edin.
Helal edin hocam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sağ olun.
Evet, muhteşem bir sohbet yaşadık iki buçuk saat boyunca. Sevgili Gazi Özdemir Hatay Yeniden Doğum Kampı'nda bizimle birlikte oldu. Çok yakında yine Kur'an diyeceğiz, Kur'an konuşacağız. Sevgili Şebnem Tacigut, tevekkül ve kalbin kıblesi ve uyanış zamanında acizane kendince deneyimlemişti ve sizlere aktarabilmişti, sentezlemişti. Bu gece de sevgili Gazi Özdemir'den doğru bakış açısıyla yürüdüğümü bir kez daha gördüm. Teşekkür ederim sevgili Gazi Hocam.